Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizlere için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımındayız arkadaşlar. Ve bugün tanıtacağımız sunucu yeni bir box mining sunucusu olan arkadaşlarım MineBayCraft'tayız arkadaşlar. MineBayCraft box mining olarak aramıza yeni katılmış bir oyun modulu sunucu arkadaşlar. Bana bir fly verir misiniz kurucu beyler? Ve arkadaşlar hepiniz de hoş geldiniz. Videomuza eşlik eden birçok arkadaşımız var ve sunucunun kendi oyuncuları da bizlere eşlik ediyor arkadaşlar. Artık konuşamıyorlar. Adamlar kafayı yedi, manyak oldular anasını satayım. Hiç konuşmuyorlar. Şimdi kurucu bey bana bir fly verir misin? Bu adamlar beni darp edecek gibi duruyor. Şimdi birinci seviye burada arkadaşlar normal bir şekilde geldiğinizde burada aşağıda setleriniz gitmiyor.
Vereyim.
Alperen agamız da burada. Alperen o Azra Azrail'sin lan. Burada arkadaşlar şöyle bir tipim var benim. Üstümdeki eşya nedir? Booster arkadaşlar. Booster Plus eşyalar. Booster Plus eşyalarda Discord boosterlarından veriliyor.
Evet.
Ee, mesela bendeki koruma on sekiz.
Evet, aynen öyle.
Oğlum Aura V I P koruma onun satayım. Aura V I P koruma kırk iki. Kanka ben booster koruma on sekizi. Ya o kadar da aslında gel lan buraya. Ha, ha, ha. Tamam, fly açabiliyormuş. Şimdi arkadaşlar sunucu içerisindeki bazı bölgelerimiz var. Mesela burası zombi seti arkadaşlar. Sunucu içerisinde box mining olduğu için box mining'de takas usulüyle yani maden yapıp bir şeyleri kasıp o eşyalarla takaslama yoluyla arkadaşlar rahat bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Oğlum en kötü set bile benim setimden iyi lan. Booster o kadar da iyi bir şey değilmiş. Ama sunucuya başlar başlamaz yani hani başlangıç seviyesi olarak bir setle başlamak yerine tabii ki de tatlı olabilir. Envanterimize bir sürü tasa anekleri bırakılmış arkadaşlar. Tasa takas bölgemiz var. Burada hemen karşıda gördüğünüz gibi item yok mu item. <laughs> Burada arkadaşlar shulker'larımız var. Totemlerimiz var. Burada normal takas coinlerimiz var. Kanatlarımız, yemeklerimiz var. Hadi sen necisin bunlar? İşte en yüksek en yükseğe doğru gidiyor. Mine by coin var arkadaşlar. Netherite kazmaya kadar çıkartabiliyoruz. Burada kılıçlar aynı şekilde Mina by coin. Mina by coin bayağı bir taş taşlı bir şeye benziyor. Deri buradan buradan buna buradan da buna geç yapabiliyoruz. Netherite on diyor. Şimdi bu kart sırtımdaki kanat için boost basabilirsiniz aslında arkadaşlar. Elimde sırtımdaki demeyeyim de. Elimdeki kanat arkadaşlar gördüğünüz gibi bana kuvvet üç ve sağlık arttırma dört veriyor. Bayağı bir kuvvetli oluyorum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bir End ve Nether bölgesi görüyorum bu arada. Kanka bana onların biletlerini verir misin sana zahmet?
Bekle vereyim.
Şimdi End ve Nether biletini de alalım ve burada bir tane Shulker bölgemiz var. Shulker'a koyabilirsiniz. İçeride P V P kapalıdır. Aşağı indiğimde arkadaşlar P V P kapalı oluyor. Gördüğünüz gibi birçok farklı oyuncunun Shulker'ı var. Tabii ki de onu açmaya çalışırsanız böyle oluyor arkadaşlar. O yüzden bunu açmaya çalışmayın. Akıllı ol demeye çalışır kurucu da. O shulker'ları kullanırken dikkat edin arkadaşlar. Shulker'lar bir tık sıkıntılı yani. Burada şimdi Nether ve End biletlerimiz verilmiş mi bakalım.
Abi bir de obsidyen yeri var da.
Obsidian yerim var.
Obsidyen var.
Yukarıda.
Obsidian yeri. Burada ne işe yaramış arkadaşlar? Obsidian yerinde obsidianları kırıyor tabii ki de mantık olarak da o şekilde. Elimde bir F N üç var. Şimdi envanterimize gelen altı Obsidian ve aa burada Enderman var. Doğru, burada o Enderman vardı. Şimdi map tasarımına bakıyoruz arkadaşlar. Renk uyumu hiç fena değil ama şey gibi böyle kendimi bir renk körü gibi hissettim. Kırmızı ve yeşil birazcık bana ağır geldi yani. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Yani insanların arkadaşlar burada gördüğünüz gibi <laughs> şalkırlarını ellememeniz gerekiyor. Burada End ve Nether farklarına gidebilmemiz için arkadaşlar verildi. Biz burada az önce çektik bu arada, ikinci defa çekiyorum arkadaşlar. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Tabii ki de bunu video bittikten sonra da düşünmem daha da kaliteli oldu arkadaşlar. End bölgesindeyiz arkadaşlar. Slash clay yazamıyorum tabii ki de ben. End Warp'ında burada gördüğünüz gibi bir tane Ender ejderhamız var. Ender ejderhasına vuramıyoruz ama arkadaşlar. Az önce ben denedim bunu bayağı bir. Vuramadım. End bölgesinde kasılabileceğimiz dört adet bölge var arkadaşlar. Birincisi Purpur blok bölgesi. İkincisi End taşı bölgesi. Üçüncüsü Wither bölgesi. Wither bölgesinde de şurada arkadaşlar hop gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şey doğuyor, e, yünler doğuyor. Yünleri kıraraktan arkadaşlar cadı seti alabiliyorsunuz. Cadı makaslarını alıp daha hızlı kırabiliyorsunuz veyahut da cadı, e, parça parası diyeyim. Cadı parası alabiliyorsunuz arkadaşlar burada. Veyahut da quartz blok kırabiliyorsunuz. Quartz blok daha hızlı kırıldığı için arkadaşlar slash auto pick up yazmayı da unutmayın burada. Slash auto pick up dediğim gibi arkadaşlar. Bunlarla birlikte rahat bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Kankam kurucu bey, şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Sunucuya bizden gelen arkadaşlar slash reap komutu ekleyelim. Sunucuya geldiklerinde bir hediye verelim onlara. Bu anahtar olabilir veyahut da başka bir şey olabilir. V I P de olabilir. Artık sana kalmış bir şey. Slash reap komutu ekleyelim mi?
Tamam. Ekleriz, yaparız.
Tamamdır. Arkadaşlar sunucuya geldiğinizde bu videoyu izliyorsanız çok kısa tarih içerisinde zaten eklenmiş olur. Slash reap yazacaksınız arkadaşlar. Slash reap yazdığınızda da sunucu içerisinde sizlere hediye verilmiş olacak. Hediyeleri de güzel değerlendirmeyi de unutmayın arkadaşlar. Gidip gidip yan hesaplardan da şey yapmayın. Oğlum bu ne lan? End'e niye giremiyorum ben? Çünkü alttan giriliyor. Pardon. <laughs> Psikolojim bozuldu ya. Oğlum manyak ettiniz beni ya. One <laughs> Warp nedir? Warp Nether'a bir gidelim arkadaşlar. Kasa bölgesine gidip kasalarımızı hala açmadık bu arada. Şurada bak birisi manyak orada bir twerk atıyordu. Burada Nether bölgesindeyiz arkadaşlar. Nether bölgesinde bir adet arı kitimiz var. Burada fly'ımı verdim. Teşekkür ederim. Arıda ne varmış arkadaşlar? Şöyle bir bakalım.
Koruma yirmi beşmiş bu arada. Devil Coin'lerden, Bal Coin'lerden takas yapılaraktan arkadaşlar yapabiliyormuşuz. Bir, bir Bal Coin, iki Devil Coin gibi bayağı yüksek bir miktar arkadaşlar. Şimdi buradan bunları kastıktan sonra sizlere de hemen onu göstereyim arkadaşlar. Buradan takas yapıyorsunuz. Burada takas yaptıkça da arkadaşlar hızlı bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Nether'da eşyalar düşüyor. Aynı şekilde End'de de. Ve bir tane daha diyarımız var. Bu diyarlarda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Kasılmanızın karşılığında arkadaşlar bayağı bir problem çıkarabilecek seviyedeki, e, yerler bunlar. O yüzden sizlere çok dikkatli olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bak buradan da hop zınk gördünüz mü arkadaşlar? Bir anda coin iki oldu. Veyahut da buradan bu şey magma bloğuyla da takas yapabiliyorsunuz. Bak zınk oğlum, magma bloğu daha şey lan. Magma bloğu daha iyi. Uçarak da tekleyebiliyorum ben. Ben var bayağı da şey ama orada. Hani uygun, anlatabildim mi? on iki tanesi yani yirmi dört tanesi yirmi dört tane kalıntı on veriyor. yirmi dört kalıntı on veriyor. on iki tanesi beş veriyor. yirmi dört tane on da yirmi dört tane. Ben paso magmaya dalarım ki anasını satayım. Magma çok daha zengin. <laughs> Magma çok daha iyi yani. Burada bir yerimiz daha varmış arkadaşlar. Burada kasılma alanımız ne var? Nether tuğlası bölgesi varmış bir de. Burada bir tane de bölgemiz var. Bunlar neymiş arkadaşlar? Çarpık life Minabay coin veriyormuş bir tanesini arkadaşlar. Burada çarpıklarımız da var gördüğünüz gibi. Bunlar ama odun arkadaşlar. Odun olduğu için yavaş kırılıyor. Bunlara balta lazım. Ee, ben bunu şey yapamıyorum bu arada, kıramıyorum. Sen kurucusun değil mi lan çakal? Bunu kırabilmek için arkadaşlar burada bak gördüğünüz gibi bir adet boss var. Bu boss'u kesmeniz gerekiyor. Bu boss'u kestikten sonra arkadaşlar oraya dalabiliyorsunuz. Ben şunu bir keseyim bu arada. Ee, bu arada yeni bilgisayara geçtik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun süredir de videolarımız çok kaliteli bir şekilde geliyor. Sizlerin desteği sayesinde canlı yayınımızda attığınız bağışlarda güzel güzel arkadaşlar bilgisayarımızı geliştirmek için kullandık bunları da. Sizlere o yüzden de çok teşekkür ediyorum. Ee, bu arada canlı yayınlarımıza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hafta sonları canlı yayınları tekrardan aktif edeceğim. Bayağıdır canlı yayın konusunda bir şey yapamıyordum. Vatan haini ya. Ben nasıl yapacağım şimdi? Ben kırabiliyor muyum? ikiye girdim. A ikiye girdim, kırabiliyorum. Tamam, çok güzel. Ve bana on altı tane Minabay coin var. Oha! Kim verdi lan? Peki Ege'ye sana kaç tane verdi? Ege'ye kaç tane verdi? Ege'ye kaç tane verdi acaba? Onu merak ettim. Ee, var. Bir de karanlık diyara gidip bir Devil Coin mi? on altı tane Minabay Coin kaç tane Devil Coin ediyor? Bir Devil Coin kaç Minabay Coin daha doğrusu? Musti sen ne geçiyorsun? Musti sabahtan beri buradan bekliyorsun lan sen beni.
otuz iki.
otuz iki tanesi. Ha, o zaman benimki yarım geldi. Burada baktım kurucu agamız bizi zaten karşıladı. Şöyle bir bakalım arkadaşlar bir de. Tamam, video açık. Ulan ben buraya bak tekrardan geldim. Tekrardan videoyu açmamış olsaydım üzülürdüm. Burada uçan bir garip blok var ama. Kim? Yok, bir şey yokmuş burada.
Anlamadım Allah, ne olduğunu anlamadım o kadar. Burada arkadaşlar ilk önce ruh emici setimiz var. Ruh emici seti oyundaki en güçlü ikinci veyahut da üçüncü set arkadaşlarım. Burada sürekli her yerde kasılma yerleri var arkadaşlar. Bu arada kasılma bölgelerinde de kasabilirsiniz. Sıkı karanlık coin diyor. Bunu nasıl alacağım?
Burada bir tane değerli bir şey çıkıyor iki saatte bir onu takaslıyorsun.
Aldım. Bir tane sıkı karanlık coin aldım kankam buna. Sen nesin Baboli? Hop. Bu neymiş? Kara şövalye. Ya ruh emicinden daha kötü. Aa, bir tanesini bir tane verdi lan. Çok iyi. Ve tek de atabiliyorum. Ama itemler düştüğü için de sıkıntı oluyor. Peki burada V S açık mı? Şu anda bulunduğum bölgede.
Açık.
Ha, kas alanında V S açıktır diyor. Ya, kas alanında V S açık olması hiç iyi olmadı bu arada. Burada karanlık yer direği varmış. Karanlık coinlerin bir tane sıkı coin yapabiliyormuşuz ve burada işte geldik arkadaşlar. Thanos eldiveni. Buradaki Thanos eldiveninden arkadaşlar birincisini normal boş bir şekilde alıyoruz. Ve burada birazdan sandıklarda açtığımda göreceksiniz arkadaşlar. Burada The Time Stone, The Space Stone ve The Power Stone var arkadaşlar. Charm'ları birleştirerek aynen de burada şey gibi düşünün kendinizi arkadaşlar. Ee, normal Thanos gibi eldiveninizi fullemeye çalışıyorsunuz ve her birini eklediğinde bu bendeki etkinlikler gibi çok çok daha güçlü. Bana bir e, üç versene kanka. Eldiven üç versene. Warp takas. Ben de o anda warp takasa gittim arkadaşlar. Warp takasa değil de aslında warp kasaya gidecektim. Yanlış oldu anasını satayım. Şimdi aklıma geldi. Warp kasaya gideceğim arkadaşlar. Warp kasaya giderken burada gördüğünüz gibi arkadaşlar acele üç, hız üç, kuvvet üç veriyor bana. Elime aldığımda bak ne oluyor? Hop kapattım. Gördünüz mü? Esnedim lan bu arada. Neden esnedim bilmiyorum anasını satayım. Şimdi buradaki sandıklarımı açayım yavaştan da ondan sonra ne varmış? Etkinlik. Oo, coin bir çıktı, okey. Kazma kasasından ne çıkacak? Umarım güzel bir şey çıkar. Bu arada sunucu içerisindeki etkinliklere de katılarak arkadaşlar rahat bir şekilde sizler de gelişmelerinizi sağlayabilirsiniz. Burada oy kasamı adı açıp slash vote ya veyahut da oy ver yazarak da zaten siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Ne çıktı? Oo, oo Herobrine kafası çıktı. Herobrine kellesi çıktı. Bir tane de cehennem açtım ve mavi shulker verdi. Verebileceğin en kötü şeyim verdin lan bana. Doğru söyle şerefsiz. Yok. Daha kötü şeyler varmış. Tamam, mavi shulker, mavi shulker fena değil. Ve ha bak bunu da göstermiş olalım hatta size. Şimdi gençler herkes bir gelsin bakalım. Bir tane bana atar mısın? Bir şey kalmadı ki be aga. Hepsini giydim. Ee, P V P'deyken aşağı atlayabiliyor muyum? Bu bir.
Şimdi ben aşağıya atladım. Başkasının şalkırını almamak için kendi şalkırımı köşeye koydum kankam. Bak kendi şalkırımın içine koydum. Babalar benim şalkırımı bir açmaya çalışsanıza. Thanos'un eldivenini de koymayayım da. Bir gel bakayım, açmaya çalış bakayım. Goodbye. Sıradaki <laughs> açmaya çalış bakayım. <laughs> İşte bu şekilde arkadaşlar. Başkasının şal... Hey Diablo. Kırarım kafanı. Çık git lan. Git lan. Bu da var ya, hırsız lan bunlar var ya. Kurucuya bile güven yok bu dünyada. <laughs> Burada Shulker bölgesinde arkadaşlar rahat bir şekilde sizler de eşyalarınızı alabilirsiniz. Peki Kurucu Bey, burada iki shulker koyabiliyor muyum?
Koyabilirsin.
İki shulker koyabiliyorum. Tamam. O güzel o zaman.
Ama her gün yenileniyor burası.
Kabaca bizim anlatmak istediğim. Ha, kırmam mı lazım shulker'ımı?
Evet, onun envanterine koymak.
Evet, yoksa
O envanterime geliyormuş zaten. Tamam. Tamam. Bitti. Ben şey düşündüm. Başkası kıracak mı diye düşündüm. Bizim arkadaşlar sunucu içerisinde anlatmak istediklerimiz de buraya kadar da emin olun ki sunucu içerisinde daha da anlatılmaya değecek onlarca şey var. Ama sizlerin kendinizin gelip de keşfetmenizi isterim. Dediğim gibi slash reap yazaraktan sizler de çok değerli mini minnak hediyeler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sunucuya katılmayı unutmayın ve Reap Discord'a katılmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese canlı yayınlarımızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Bir de şunu deneyeceğim kankam. Başkasının şalkırının üzerine şalkır konuyor mu acaba? Çekilsene bir Alper. <laughs> Konmuyormuş. Güle güle. Bay bay.